Arkadaşlar merhaba, ben gene Eren Murat Medya Eren Murat ve bugün normalde Sopung'da yediğim tavuğun take-out halini test edeceğim. Kendileri normalde dışarı servise yoktu ama açılmışlar. Bende de ufak bir indirim kodu vardı. Onu e, test edeyim dedim aynı zamanda. Şimdi take-out performansını değerlendireceğiz. Sağ elimi alayım. Çubukları da o sağ elimle yemeye alışkın. Şimdi şu şekilde görüntü. Gramajı daha mazdan fazla çıkaramadım da tabak e, e, farklı tabii ama gramajı aynıdır. Çünkü öyle dolandırıcılık yapan bir yer değil kendisi. Hmm. Yedirilmiş olan soya sosu güzel geliyor. Bir tek take-out'ta e, dağılır diye şey yok. Galiba üzerinde biraz yeşil soğan olurdu ama yok. Ama turp turşusunu koymuşlar. Bakalım palate cleanse yapıyor mu? Hmm. Aynen. Son derece keskin ama tatlı bir turp. Evet, normalde makarna yapacaktım da indirim var mı diye bakayım dedim. Ee, tavukla da aa ben neden tavuk sipariş ettiğimi hatırladım. Gazı kaçmasın diye tavuk gelirken birayı dolaba koymuştum. Dur. Ha. Şurada benim bira vardı, bir saniye. Kapağını ka- şeyle gazı kaçmasın diye gazozun kapağıyla kapatmışım. Heh. Bakayım nasıl kombinasyon oluyor. Ah. Güzel, onunla da ağzımı yıkadım birayla da. Öf, çok iyi ya. Şu kızarmış tavukla kızarmış yiyeceklerle biranın kombinasyonu çabuk düştü. İnanılmaz oluyor. Ben öyle her dakika içmem. Ama yazın güzel oluyor. Tavsiye ediyorum ama hayır, gazoz devam. Kötü alışkanlıklarımı tavsiye etmiyorum tabii ama içiyorsanız da böyle kombinasyonlar iyi. Beyaz lahana salatası.
Hı. Biraz büyük kesmişler bu sefer. Ama iyi gene. İşlevini yerine getiriyor. Biraz da editli videolarımız gelecek. Ben gene de böyle yemek videolarına devam edeyim dedim. Belki bunlar da editlenir, belli olmaz. Ve dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.